PATOMSKİYKRATERİ. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Rus jeolog Vadim Kolpakov, Sibirya'nın güneydoğusundaki kırsal bir bölgede son derece büyük ve tuhaf bir krater keşfetti. Bu kaya oluşumunun nasıl meydana geldiğini bilmiyorlar. Krater, parçalanmış kireç taşı bloklarından oluşan çok büyük bir höyük gibi. Kraterin merkezinde halka şeklinde bir taçla bir koni var ve bu daha küçük höyüğün yüksekliği kraterin dış duvarları kadar yüksek. Tüm bu yapı son derece büyük olup iç hacminin sekiz milyon üzerinde olduğu ve ağırlığının yaklaşık bir milyon ton olduğu tahmin edilmektedir. Ancak bu kadar büyük ve çevresine göre inanılmaz derecede yerinden olmasına rağmen kimse bunun nasıl oraya geldiğini veya nereden geldiğini bilmiyor. Tabii ki teoriler var. En önde geleni bunun büyük bir gösteriyle dünyaya iniş yapan bir meteor olduğu yönünde.